Ben Arda.
Ben de Emir Yahya.
Sizinle birlikte Minecraft Pe Bilinmesi Gerekenler videosunu ilk defa çekiyorum. İlk, ilk defa bilmiyorum. İşte şöyle bir tane daha açalım Fuat.
Arkadaşlar biz Hunger Games oynadık ama atıldık.
Evet, on beş bin kere atıyorlar. Arkadaşlar kargo lebini
Arkadaşlar bu arada benim videoma bayağı, benim kanalıma yani bayağı video gelmiyor. Yani bayağıdır gelmiyor.
Kanka senin kanalın artık yok gibi.
Çekerim.
Çünkü bilgisayar.
Arkadaşlar bayağıdır evde bayağıdır video çekmiyor. Çekerim baba.
Şöyle şokolatlarla nedense olmuyor yanında Minecraft P'de. Ama böyle üst üste yaparsanız arkadaşlar olacağına emin olun. Yanlış yaptım. Şöyle. Böyle Minecraft P'de şey de yapabilirsiniz. Eski bir eskiden de vardı bu ama. Şöyle bunu yine shearslayabilirsiniz. Allah belanı vermesin kargolemi. Dur şuradan açacağım. Şöyle bir de arkadaşlar mesela şimdi size bir şey göstereceğim. Ofisten alalım elimize. Yani siz şey yapmayı biliyorsunuzdur zaten, cehenneme gitmeyi. O yüzden izledim. İşte şöyle yapacaksınız. Elinize bir skeleton alacaksınız. Şöyle ghost değil skeleton. Şöyle şimdi ilk önce yapalım. İzlemeyenler için ben yine yapımını göstereyim. Altta dört tane. Sonra üstte doğru şu alttakini saymadan dört tane böyle. Sonra eşitleyeceksiniz. Sonra ortasına çakmak koyduğunuzda olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi normal dünyada skeleton böyle. Şeyde yanıyor. Şimdi oraya gidecek. Oradaki hallere bakın. Hala böyle olacak. Ama burada çağırırsam böyle oluyor arkadaşlar. Kılıçlı bir deli, psikopat, her şey. Geldi. İşte böyle. Burada bir de şey var. Mesela on iki nokta birde filan da şey oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Iron Golem. Ve arkadaşlar şey sponge suyu emecektir.
İşte şu anda benim kuzenim Emir Yahya yanında W W oynuyor. Yani W W iki K. Ben de şey çekmiştim onu. Şöyle Iron Golem oldu. Du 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 du. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Mesela şunu silelim şimdi biz. Creative to die by World. Şey silelim. Bütün by World delete. Arkadaşlar kırmızı yani kum köyü görmek istiyorsanız şimdi geleceksiniz. Play'e tıklayacaksınız. New'e tıklayacaksınız. Advanced'a tıklayacaksınız. Size Legend of Luck yazacaksınız. İstediğiniz şeyi seçeceksiniz. Ben Creative World yaptım. Creative, Creative World yapacaksınız. Kırmızı kumlar olacak. Sonra kırmızı kumları şu tarafa doğru takip edeceksiniz. Ve kırmızı kumlar böyle. Burada bir şey oluyor. Ve bunda aynı zamanda zindana gitme de var. Mesela şurada demir falan var. Elinizde hiçbir şey olmasın. Yani tabii ki kreatif şeydeyseniz Diamond Pickaxe alacağım ben gene de. Şu can sıkıntısından böyle şuradan aşağı kazıyoruz. Bakın arkadaşlar, zindana geldik. Burası zindan. İşte yosunlanmış. Çıkmaz sokak falan yok. Var da yani. Ben çıkmaz sokak tanımıyorum. Bak mesela güzel çıkmaz sokak arkadaşlar. Ben kır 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 kır. Arkadaşlar bugün ve yarın ve yarından sonraki gün okul var. Vali bize pazartesi gününü tatil yapmadı ya. Ben hala ona kızgınım. Ve bir güzellik, bundan sonraki cuma günü on beş tatil başlıyor. Şöyle işte ya, çıkalım. Boşu boşuna konuş. Şöyle kim oldu kanka? Big Show mu?
Ben
Oğlum ben olsam Big Show.
oğlum bir şu hiç şuralara çıkamıyor. Çok zor çıkıyor oralara. Ama beni dövüyor yalnız.
Oo. Ha çıktım.
Du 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 du.
Sen oraya çıkabileceğini mi zannediyorsun? Gel buraya. Gel buraya.
Şöyle Allah. Arkadaşlar aynı zamanda ben o kleti besleyeceğim.
Neden?
Ya besleniyorsa yani.
Hayır, klip değil, klip değil, klip değil.
Çünkü benim
O çık lan.
benim bildiğim o jeleti besleyince kediye dönüşüyor. Yani benim bildiğim ama. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Allah belanı vermesin.
Tür. Tür.
Arkadaşlar duydu. Yani siz de duydunuz, Allah belanı versin demedim. Cookie ister misin yemek? Zaten sen kedisin. Arkadaşlar o jelatin Türkçesi de ne onu yazın bize. O kalet. Şöyle. Bakalım cidden nereye kadar gidiyormuş. Ah.
Kanka yendim. Arkadaşlar bu arada SmackDown'da yendim.
Çok kolay bir şeydi. Bilmiyorum yasak. İşte şöyle. Ya neyse ya, bu haritayı da çık. Arkadaşlar şimdi çoğu haritamı sileceğim. Yani neredeyse her haritamı sileceğim. Bir kere de şeye girmeyi deneyeceğim, Hunger Games'e. Kesin girmeyecek de. Girmiyor işte, biliyorum. İşte arkadaşlar bir de benim kostümüm bu. Bunu nasıl yaptım diyorsanız şöyle Skin Stealer diye bir tane uygulama var. Böyle. Arkadaşlar bak bu o, o uygulama şey Google Play Store'da şey yazıyor. Böyle Skin Stealer Stealer yazıyorsunuz. Arkadaşlar tek Skin Stealer demiyor. Skin Stealer for Minecraft. Onu indiriyorsunuz. En fazla üç dört megabayt kaplıyor. İşte sonra siliyorsunuz böyle. Yani yüklüyorsunuz Skin Stealer'ı. Sonra buradan istediğiniz karakteri seçiyorsunuz. Bak mesela Herobrine istedim. Apply to Skin'e tıklayacaksınız. M C P for Android. Yani Android'inizde şey olmalı arkadaşlar. Minecraft değil. M C P for Android'e tıklıyorsunuz. Sonra şöyle Launch Minecraft P yazıyor. Change yapıyorsunuz. Sonra orada olacaktır.
Şöyle mesela göstereyim arkadaşlar kendimi ben. Oradan kesin girerse, hayır girmedi. Aa, girdi. Şöyle göstereyim arkadaşlar kendimi. Disconnecting server yaptık. Şöyle Fluffy iki diye bir tane harita yapmıştım. Şöyle arkadaşlar Herobrine gibi gözüküyoruz aslında şu anda. Önümüze bakınca göreceğiz zaten. Bakın arkadaşlar, gözümüz yok. Yani Herobrine kostümü seçmiş oluyorsunuz böylece. İşte sen hangi ara girdin? Şöyle Fluff haritam da böyle. Böyle Foxy gelince. Dur bir dakika lan. Karak Dur bir dakika lan. İşte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte bu videoyu burada sonlandırsam mı bilmiyorum. Yapacak hiçbir şey yok zaten. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Yorum atmayı da abone olmayı da. Hoşça kalın.